İyi akşamlar arkadaşlar. Yanlış görmediniz. Her gün bir lot eregli alarak hisse biriktirilmez adlı bir konuyu işleyeceğiz bugün. Peki ne demek istiyorum? Hemen linç etmenizi istemiyorum. Yanlış da anlamayın. Şimdiki sosyal medyada olsun, işte videoların altında vesaire böyle bakarken çok görüyorum. Hocam her gün bir hisse alıyorum. Her gün bir eregli, bir vesbe, bir işte İskenderun Demirçelik, bir Aksa, e, ucuz hisselerden, temettü hisselerinden bir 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 alıyorlar. Hatta şey diyen var yani hocam diyor her gün diyor, her öğün diyor bir vesbe alıyorum. Sabah, öğlen, akşam. Bir tanesi var işte her namaz vakti bir vesbe alıyorum. İşte sabah, ikindi, öğlen mesela, yani işte esprisi tabii ki de. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ben de bunun geçen ay farkına vardım. Yani ben de bilmiyorum çünkü benim de yaptığım bir hata. Hani ben de uzun vade yatırım yapıyorum. Ben de bazen işte temettü hisselerinden vesaire biriktirdiğim bir portföyüm var. Ee, ama bunu yapmak arkadaşlar tehlikeli. Hadi gelin bunu neden bu kadar önemsediğim ve bununla ilgili bir video çektiğimi sizlere anlatayım. Ee, bu arada kanalı beğenip abone olursanız böyle videolar devam edecek arkadaşlar. Çünkü ilginç konularda videolar çekiyorum. Yani küçük yatırımcı uyandırmak amacıyla, bilgi edinmemiz amacıyla videolar çekiyorum. Hani burada hisse vesaire falan filan da bakarız belki ama e, bu konulara ben daha önem, daha çok önem veriyorum. E, çünkü bunları bilmeden yatırım yaptığımız zaman gerçekten ufak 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 kenardan köşeden kaybederek e, çok ciddi zararlara uğruyoruz. Şimdi ben de e, Eylül ayının e, hesap ekstresinde fark ettim yaptığım hatayı. E, şimdi gelin beraber bakalım. Siz de bu videodan sonra mutlaka ekstrelerinizi kontrol edin. Hani sizde de böyle bir hata olabilir. Birçok aracı kurum ben şimdi araştırdım. Onları da size söyleyeceğim. İsim isim vermeyeceğim ama siz herkes kendi aracı kurumunun komisyon oranlarına vesaire bakar. Bu olayı çözer arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Daha çok sizi de meraklandırmayalım. Yasal uyarımızı da görelim. Hani az önce hisse isimleri vesaire saydık. Belki ileride hisse isimleri vesaire olacak. Bunlar örnek amaçlıdır arkadaşlar. Yani zaten bu yapılan işlemlerde geçen ayın sekizinci ayın falan işlemleri herhangi bir sakın işte buradan tavsiye vesaire gibi düşünmeyin arkadaşlar. Evet, geçtim. Şimdi yirmi dokuz sıfır sekiz tarihli benim ekstram yaptığım işlemlerde var. Yani bu Eylül ayının ekstresi oluyor. Ağustos ayının. Şimdi gördüğünüz gibi burada hisseler almışım. Ee, işte yirmi bir liradan on beş tane, on üç liradan yirmi tane, yirmi altı liradan on tane. Toplam iki bin beş yüz on dokuz nokta yirmi lira tutmuş arkadaşlar. Binde bir komisyon oranım var. Ee, bu benim uzun vade için kullandığım e, işte maaş hesabıma bağlı bir bankadan. E, o yüzden binde bir komisyon var bu hesapta. Zaten burada çok fazla sat, satış yapmıyorum. Yani ömürlük bunlar, nasıl diyeyim? Hiç satmamak üzere alınan hisseler. O yüzden komisyon çok önemli değil. E, gördüğünüz gibi binde bir komisyondan baktığımızda iki bin beş yüz on dokuz e, Binde biri iki lira elli iki kuruş komisyonu vermişiz arkadaşlar. Ee, şimdi burada bu normal. Bu olması gereken gayet normal. Siz de baktığınızda kendinize bu tarz bir şey görürsünüz. Hani binde bir olan var, on binde bir olan var. Hani başka aracı veya hacimleri çok yüksekse daha büyük avantajlar sağlıyorlar. Hatta bazılarında belli kampanyalarla komisyon bile yok belli bir süre. Bedavadan e, trade ediyorsunuz. Evet, şimdi gelelim işin can alıcı noktasına. Buraya dikkat ediyormuşuz. Şimdi bir sürü işlem yapmışım. Bu ne zaman? İşte dokuzuncu ay muhtemelen e, toplu alımlarımı yapmışım uzun vade portföyünde. Şimdi bakın yetmiş altı liralık hisseden on tane almışım. otuz üç liradan on tane almışım. İşte on dokuz liradan yirmi tane almışım vesaire. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Yani e, bu çim almışım. dört lira otuz kuruştan dört tane almışım. Birinci işlem. Şimdi altta bir tane daha işlem var. dokuz kırk beşten on üç tane yapı kredi almışız. İşte otuz iki liradan iki tane işmen almışız. Tekrardan aynı gün içinde yapmışım. Bunları niye yaptım onu da bilmiyorum. Yani muhtemelen şey mi acaba işte küsuratlar falan kaldı, onlar kalmasın diye. Yani sonuçta uzun vade orada trade etmiyorum. O para sonuçta bir ay kalacak içinde. Bir kerelik alımlar falan yapıyorsak belki e, orada ufak ufak almışım. Belki küsuratları tüketmek için. Yine bu çim almışım. dört lira yirmi bir şeyden e, iki tane. Şimdi dört tane işlem var. Şimdi komisyona gelelim. sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz lira toplam. Bu diğer e, hisse ismini yazmadığım işlemlerim tutmuş. Şimdi altında sekiz lira komisyonum vermişim bunun için. Tamam. Binde bir. Şimdi bir alta indim. iki yüz liralık bir işlem var. Matra iki yüz on iki. Bu dört işlemin toplamı. Toplarsanız iki yüz on iki bulursunuz. Ee, sıfır komisyon tutarı diyor. Hemen altına indim. Matra sıfır nokta sekiz komisyon diyor arkadaşlar. Yani sıfır nokta sekiz lira seksen kuruş komisyon vermesi şu dört işleme. Yani topu topu iki yüz liralık işlem yapmışız. Ee, sıfır nokta sekiz komisyon vermişiz. Şimdi Ekse'den ben bunu fark ettim. Sebebini anlayamadım ilk başta. Yani acaba bir bilmediğim bir şey mi var? Tekrar bir kontrol ettim. Şimdi diğer X-ray'de bakacağım. Ee, onu da size göstereceğim. İlginç yani çünkü. Ee, evet. Burada bak yine görüyorsunuz arkadaşlar. İşlemlerimizi yapmışız. Bir tane e, işlem yapmışız. otuz liradan iki tane almışız. Bu da muhtemelen komisyon kaldığı için e, büyük, belki fiyatı biraz büyük hisselerden aldıysa komisyonu da harcayalım demişiz. dört bin lira tutmuş bunlar. Ee, yine bakın e, altmış liralık işlem sıfır iki komisyon yirmi kuruş vermişiz. altmış liralık işleme yirmi kuruş komisyon yüzde kaç oluyor arkadaşlar? Neredeyse yani yüzde bir mi oluyor? Yüzde üç mü oluyor? Öyle bir şey. Yani yüzde üç gibi bir şey. Bayağı yüksek. Öbürü daha da yüksekti. Yani iki yüz liraya on lira neredeyse yüzde beş komisyon vermişiz. Yani bu konuya o yüzden önemli diyorum. Ee, belki bilmeyen birçok kişi vardır arkadaşlar. Şimdi bu çim hissesi alıyoruz ya dört lira. Ee, dört liralık hisseye yirmi kuruş komisyon veriyoruz. Yani ettiğiniz zararı düşün. Yani yüzde beş mi oluyor, yüzde on mu oluyor, ne oluyor? Ee, zaten siz, <laughs> yani yüzde on gitti yani. Bir yılınız gitti. Orada biriktirdiğiniz üç dört ayınız gitti. Yani enflasyon üzeri zaten yüzde on, yüzde yirmi kar edeceksiniz belki. Onu da komisyona veriyorsunuz zaten.
Yani o yüzden bu konu önemli. Şimdi bu nedir? Siz de mutlaka ekstrlerinize bakın. Şimdi gelelim. Evet, bunu ben araştırdım niye böyle diye. Şimdi çeşitli aracı kurumlar, yani diğerlerine de baktım, bazılarında yazmıyor. İşte o yüzden siz bakın diyorum. Yani girip baktığınız zaman bazılarında yazmıyor bunlar. Şimdi mesela birinci aracı kurumumuz ne diyor? Komisyon oranlarımız binde bir buçuktan başlar diyor. İşte binde iki falan gider diyor. Ee, aşağıda kampanyaları falan yazıyor. Ben şeyini aldım. Bakın ne diyor? İnternet üzerinden yapılan işlemlerde işlem başına minimum sıfır virgül yirmi artı B S M V diyor. B S M V de sıfır virgül yirminin e, komisyon, yani komisyonun yüzde beşi daha ekliyor üzerine. Ee, şimdiki yani biz binde bir de olsa, binde iki de olsa çok düşük miktarlı işlem yaptığımız zaman o her türlü bizden yirmi kuruş alıyor arkadaşlar. bir liralık da işlem yapsanız yirmi kuruş ödüyorsunuz. yüzde yirmi komisyon ödüyorsunuz. Yani siz işte saat başı ben bir liralık hisseden alıyorum derseniz <laughs> yirmi dört saat on, yani kaç lira veriyorsunuz? beş liranız gitti yani gün içinde. O yüzden öyle küçük hisse alayım, işte şuradan atayım, buradan atayım dediklerinizi gidip bu aracı kurumlarımıza kaptırmayalım yani. Bunlar o yüzden uyanık olmamız lazım. Şimdi ikinci aracı kuruma bakalım. Alttakine bakıyorum. Şuna bakıyorum arkadaşlar. Şöyle mouse'la da destek alayım. Bakın bu çok daha garip. iki T L alıyor arkadaşlar. Normalde binde iki diyor. Hacim oran büyüktür iki ise diyor bu binde iki diyor. Ama diyor işlem sayısı üzerinden işlem başına asgari iki T L diyor. En düşük iki lira alıyorum diyor. Şimdi mesela bir düşünün arkadaşlar. Yani bir yatırımcı düşünün. Bir tane bu çim aldı. dört lira. iki lirayı komisyona gitti. Ee, yani bilmiyorum, inşallah böyle değildir ama <laughs> bence böyle yani yazmış adamlar çünkü. Ee, bilmiyorum yani bu aracı kurumlarda olan varsa yorumlara yazın, ben de merak ediyorum. Çünkü ben de şey yok. Ee, ben çok trade eden bir insan değilim. Biriktirici bir insanım. Uzun vade yatırımcıyım. O yüzden böyle tüm aracı kurumlarda vesaire yok. Hani bir tane ufak trade hesabım var. Ee, oranınki güzel. Ben baktım, o çok çok iyi. Ee, ama yani şu aracı kurumlarda olan varsa yorumlara ekstrelerini hatta bir bakıp yani yazsınlar. Gerçekten iki T L'lik olan var mı? Yani dört liralık hisse aldığınızda yüzde elli komisyon veriyorsunuz arkadaşlar. Eğer tek bir hisse alırsanız dikkatinizi çekerim. Yani çünkü binde iki olduğu için e, iki bin liralık falan aldığınızda mesela binde iki dört lira veriyorsunuz. Ama bin liradan düşük alırsanız binde iki olduğu için iki lira veriyorsunuz. yüz liralık da alsanız iki lira veriyorsunuz. dört liralık da alsanız iki lira veriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu çok çok sıkıntı bence. Ee, bir bir alanlar için söylüyorum. Hani ben her öğün işte çay içmiyorum. Çay yerine gidiyorum sekiz liralık hisse alıyorum. sekiz liralık hisseye aldın, iki lirasını verdin, altı lira. Hadi yüzde otuz yükselsin bakalım. Enflasyon var zaten. Enflasyon üzeri yüzde otuz getiri yapacaksın. Üstüne temettü alacaksın. Kâr değil. Bir buçuk yılın gitti zaten sen. Sen sekiz, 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 sekiz biriktir. Mesela işte Vesbe, Vesbe biriktir hadi dokuz liradan aldın. Ee, yedi lira. yedi lira, yedi lira, yedi lira alıyorsun. Hisse on bir lira <laughs> olması lazım ki sen kâr edesin yani. Çünkü iki liran gidiyor baştan.
Şimdi diğer e, şuradakine baktım. E, bu da bir lira komisyon tutarı minimum diyor. Hani bir liranın üzerindeyse yüzde bir en düşük olacak şekilde diyor. Yani binde bir var. O kampanyalar değişiyor. Yani çünkü aracı kurumlarda şey vardır arkadaşlar, işte maaş bankanızdan da size özel kampanya var. Hacimleriniz çok yüksekse düşük yapar. Bazı aracı kurumlar işte binde bir, on binde bir, e, daha düşük var mı bilmiyorum. On binde bir gördüm ben en düşük ama belki daha düşükleri de vardır. Şimdi e, şu çok güzel. Yukarıda gördüğümüz sağ üst köşede işlem başına asgari sıfır virgül sıfır bir T L komisyon. Bakın bu çok güzel. Yani yüz liralık işlem yapsanız bir kuruş veriyorsunuz. Yani bir kuruş. iki, yani zaten en aşağı bir liralık işlem yapabiliyorsunuz. bir kuruş alsa sizden yüzde bir oluyor. Her türlü yüzde bir. Yani en düşük yüzde bir veriyorsunuz. Trade etmek için veya böyle minik minik biriktirmek için bu aracı kurum hangisi bunu öğrenin. Ben şimdi isim saymıyorum. Reklam falan olur. Benim yok zaten. Yani bunlar örnek olarak koydum. Bu aracı kurumlar şey değil. Ben tek kullanıyorum yani. Bir de trade hesabım için bir tane var. O da iyi yani anlaşmamız. Öyle devam ediyoruz. Evet yani e, bu komisyon oranlarımız arkadaşlar. Önce ekstrelerimize bakalım. Buradan çıkınca ekstrelerimize bakalım. Bu işlemlerden var mı? Belki siz ufak işlem yapmıyorsunuzdur, ilgilenmiyor. Ben yani çok denk geldiğim için ben de biraz takılıyorum. Böyle görüyorum altlarını hemen yazıyorum. İşte bir tane Vesbe aldım diyor. Diyorum geçmiş olsun, yirmi kuruş gitti zaten, siz yüzde beş komisyon verdin yani. yüzde beşi gitti. Sen bekle yüzde beş yükselsin. Farkına da olmuyoruz yani bu işten. Adam yirmi tane alıyor. bir, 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 bir alıyor. Her birinden yirmi kuruş, yirmi kuruş, üç lirası, dört lirası gidiyor yani farkında olmadan. Şimdi evet. E, konumuzu bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın uzun vade yatırım kolaydır. Ama bilgi ister, cesaret ister, sabır ister, deneyim ister, motivasyon ister. Şimdi kendimizi motive edeceğiz diye işte şundan artırdım, bundan artırdım, üç liralık hisse aldım, beş liralık günde yirmi kere aldım, on kere aldım, çok düzenli aldım, hep ortalamada kaldım. Düşmesi yükselmesi beni etkilemiyor diyoruz. Haklısınız. Beni de etkilemiyor. Ben de hiç, hiç satmıyorum. Yani düşse de yükselse de veya şey de olsa panik de olmuyorum. Yani artık o konuda beynimi eğittim. Ama arkadaşlar birazcık da şey yani bu kolay da olsa motive de olsak zeka da istiyor. Yani böyle şeyleri şimdi uzun vade yapıyoruz, bizi etkilemiyor diyoruz ya. İşte yine de araştırmamız lazım. Yani tek hisse alıyorum. Ben hep aynı hisseden alıyorum. Mesela diyelim alıyoruz, temettü alacağız. Çok basit. Yani hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Araştırmamıza gerek yok. Şirketin batmayacağına eminiz. Çok çünkü iyi temel analizi araştırmışız. Şirketimiz sağlam yatırım yapıyor. İşte iki yüz yıldır hiç batmamış. Bundan sonra iki yüz yıldır da batmayacağını düşünüyorsunuz. Eminsiniz. Yatırımınızı da ona yapıyorsunuz arkadaşlar ama işte mesela bir bir alıyorsunuz. Bunu araştırmadığınız için yirmi kuruş, yirmi kuruş, yirmi kuruş veya o öbüründen aracı kurumda varsa iki lira, iki lira, iki lira, iki lira götürüyor sizden yani.
Ee, sürekli iki lira kaybediyorsunuz. Yani üç yüz altmış beş gün günde üç tane alsanız üç öğün e, bin hisse yapar. iki liradan iki bin liranız gitti zaten e, kafadan. Yani şimdi az para değil arkadaşlar. Yani sonuçta bir bir alıyorsanız demek çok paranız yok da bir bir alıyorsunuz. Ee, az az biriktiriyorsunuz. Yani ufak tefek şeylerden kısıp biriktirdiğinizin iki lirasını da gidip şeylere vermeyin. Ama o iki lira olayı biraz şey olmayabilir. yirmi kuruş mantıklı. Bende var. Gözümle gördüm. yirmi kuruştan eminim. O iki lira olayından gerçekten iki lira veren var mı? Varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de çok çok merak ediyorum. Çünkü araştırdım bulamadım. Sadece orada iki lira yazıyor ama. Evet, komisyon oranlarına değinelim. Şimdi bu çok sorulan bir soru. Aracı kurum mu banka mı? Hangisi daha iyi? Arkadaşlar hangisi daha iyi? Tabii ki komisyonu daha az olan daha iyi. Ama sık işlem yapmayan biri için, işte temettü emeklisi olan için olabilir, çok uzun vadeci olan için olabilir, işte altı ayda bir tek işlem, bilançodan bilançoya işlem yapan için bankada olabilir, aracı kurumda olabilir. Çok da fark etmez. Yani en bunun kötüsü zaten binde iki alıyor. Binde iki komisyon da bir işlem için bir şey değil. Bir alırken bir satarken veriyorsunuz. Binde dördünüz gidiyor. Ee, ama şimdi sıkıntı şu, çok trade eden arkadaşlarımız var. Yani mesela adam on milyonla, yani şöyle diyeyim, yani on milyon hacim yapan birini düşünün yazdım ama buraya yani on milyonla sürekli on işlem yapan adam var yani. Hani yüz elli milyon hacim yapıyor mesela. iki yüz milyon hacim yapıyor. Yani bunlar da şey yatırımcılar. Hani böyle gidip ara-, aracı kurumların veya şeylerin portföyleri değil yani. Tek adam, bireysel bir sürü insan var. Yani benim de tanıdığım insanlar var. Adam yüz elli milyon yapıyor hacim. Şimdi düşündüğünüz zaman yüz elli milyon da binde bir ile on binde bir arası dağlar kadar fark oluyor arkadaşlar. Yani yüz elli milyon bine bölün. yüz elli milyonu bine bölerseniz kaç yapar? on beş bin mi yapar? yüz elli bin mi yapar? yüz elli milyon bine böldünüz. Bunu bölelim bence ya. Ben şimdi beyin de durdu. Saatte geç. Biraz konu da şey yani biraz gerildim. yüz elli milyon bölü bin. Abi şaka gibi bir şey. <laughs> Yani yüz elli bin gitti. Bir günde binde bir komisyon yapıyorsunuz. on binde bir yapıyorsanız bakın sıfır sileceğiz. Ha, bölü on. Bölü on. on beş bin. on beş bin lira yüz elli bin lira. Şimdi adam yüz elli milyon hacim yapıyor. Binde birle anlaşmış. <laughs> Yani anlaşmazlar. Hani onu ararlar söylerler muhtemelen. Yani yüz elli milyon yapıyorsunuz. Binde birle kalmayın. Ona kampanya hemen yaparlar ama e, şey e, yani yüz elli milyon hacim yapan birisinin yüz elli bin sadece komisyona vermesi bir günde biraz e, komik olabilir yani. Dikkat edin o yüzden. Yani biz ben uzun vadeciyim, şey yapmıyorum. Beni etkilemiyor. Ben e, kolay olandan yapıyorum. Yani oradan oraya para aktar, oradan oraya şey yap, E F T yap falan oluyor bazılarında. E, ben kendi bankamı kullanıyorum. Oradan hemen param geliyor. Yatırımlarımı yapıyorum. Sakinlikle devam ediyorum arkadaşlar. E, bence Konu önemliydi, güzeldi. Bilmiyorum, belki siz beğenebilirsiniz, gereksiz falan diyebilirsiniz ama e, ben merak ettim. Şu iki T L gören varsa şeyin ekstresini yorumlara yazsın. Bir de gör, görürseniz uyarın arkadaşlar. Yani bence gerçekten yirmi kuruş, otuz kuruş küçümsüyoruz ama bir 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 günde beş kere işlem yapan birisi e, zaten toplam yirmi milyonluk ya şey yirmi liralık işlem yapıyor. E, bir lira komisyon vermesin, yazık. Hani ben çok görüyorum. Uyarın arkadaşlarınızı, şeylerinizi yazın altlarına. Arkadaşlar minimum komisyon oranınıza bakınız, yazınız. Yani e, sonuçta üç lira beş lira çoğalıyor. Damlaya damlaya göl oluyor. Bu arkadaşlarımızı uyaralım. E, şey yapalım. E, tekrardan e, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Belki biraz uzun da konuşmuş olabiliriz ama e, muhabbet etmiş olduk. Yani ben eğlendim. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. E, kanala da abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben bu tarz videolar çekeceğim. Yani böyle e, küçük yatırımcıyı uyarmak, uyandırmak. Biraz hem muhabbet, eğlence gibi oluyor. E, bir de değişik konular. Mesela ben bunu yazdığım zaman ilk başta göremedim. Yani bu şey minimum komisyon oranını bulamadım. E, o yüzden hemen çekmek istedim. E, kendinize iyi bakın. E, hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar, iyi yatırımlar, iyi kazançlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.